Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar herkese. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah bu Ramazan ayı hayırlara vesile olur. Bol bol dua edelim. İnşallah şu virüsten bu ay içinde kurtuluruz. İnşallah. Amin. Duamızı yapalım arkadaşlar. Şimdi koyunu salacağız. Bugün sulu kar yağıyor arkadaşlar. Şu an hafif sulu kar yağıyor. Koyunu salacağız. Babam gidecek koyuna. Ben gideceğim dedi. Bakalım nasıl olacak. Size göstereyim biraz, yolda çekelim. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum tam ama hafif sulu kar yağıyor arkadaşlar. Kar yağışı olursa da çekeceğim bugün. Gel! Gel! Yağış olmadığı zaman koyun eniştemin orada duruyor. Yağış olduğunda eve getiriyoruz ayırıp. Gel! Koyunlarım da kirlenmiş arkadaşlar dün çamurdan dolayı. <laughs> Hepsi kirlenmiş. Yürü! Hadi bak. Bir kere 23 Nisan'da kar yağdığını hatırlıyorum arkadaşlar köye. Yaylaya 4 Haziran'da yağdığını hatırlıyorum. Herhalde benim gördüğüm en geç bu olur. 24 Nisan bugün. Bugün kar yağarsa. Gel. Şurada köprümüz var arkadaşlar. Çarşamba çayının geldiği köprü. Çarşamba çayı Aygır'dan geliyor arkadaşlar. Bir kısmı da bizim köyün içinden çıkıyor. Şöyle göstereyim. Koyunlar da kaçmasın da bahçeye. Gel! Yürü! Hadi! Gel!
Gel. Maşallah kızlarıma maşallah. Yürü bakayım. Şu aynı annesi arkadaşlar. Yanındaki annesi. Gözlerinin sürmesi aynı annesine benziyor. Maşallah. Gel. Arkadaşlar il ilçeyi tekrar hatırlatayım. Konya Bozkır ilçesindenim. Sorkun Köyü köyümüzün ismi. Koyunları soran oluyor. Koyunlar karışık. İçinde şu an burada yok da eniştemde mandak koç da var. Sakız da var koç. Bizim burada kuyruklu var. Yarım kuyruk var. Merinos kırması ağırlıklı. Çoğu merinos kırması arkadaşlar bunların. Çok güzel bir hava var yalnız. Hafif sert. İnşallah kar yağarsa çekerim size. Tabii çiçeklerimiz üşüyebilir. Çok sert olmazsa üşümez. Kardan üşümez ama kardan sonra ayaz olursa üşüyebilir. Burada eski bir evimiz var arkadaşlar. Burası da bayağı güzel bir ev. Biraz tadilat yapıldı ama fazla değil. Taşları süslemişler haçla, görüyorsunuz. Yay! Yay! Köyün içini hiç çekmiyorum videoya, o yüzden böyle başlamak istedim. Burası seram arkadaşlar. Mantar serası. Artık yazın faaliyete geçireceğiz. Sıkıntılı dönemi atlatalım. Aşağısı komple benim o patates ektiğim yer aşağı taraf. Gel! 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 Gel!
Burada birleştireceğiz artık arkadaşlar koyunları. Gel! Yürü. Koç. Kupayın sesi duyuyorsunuz. Kupay şu an beni de salın diye arkadaşlar. Her gün böyle yapıyor. Eniştemin Kupay. Resmen beni salın diye ağlar gibi yapıyor arkadaşlar. Onu da salıyoruz. Bakın. Oğlum. Tamam az dur. Salacağız. Az dur. Az dur. Civcivlerimiz burada arkadaşlar. Yay! Yay! Eniştem de kuzuları ayırıyor. Küçük kuzuları. Şimdi salacağız. İkisi birleşecek arkadaşlar. Daha gidecek şimdi. Bu anı hiç çekmemiştim herhalde evden gelirken. Bugün de burayı çekeyim dedim. Gel! Gel! Koyun nereye gidin? Gel! Şimdi aslanlar salınıyor. Onlar da koyuna gidecek şimdi. Aslanları saldık arkadaşlar. Hey! Tavuğa elleme.
Reis Allah kolaylık versin reis. Hayırlı yolculuklar.
Hay sağ olasın.
Hadi Allah yolunuzu açık etsin bayım. Hadi oğlum koyuna hadi. Hadi oğlum. Hadi koyuna. Hadi. Küçük bülüşler de var arkadaşlar burada. Onları da çekeyim. Maşallah maşallah. Hadi oğlum koyuna. Hadi paşam. Aferin hadi yürü. Bugün de böyle bir çekim olsun dedim arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey olmuştur. İyi seyirler diliyorum. Kamera biraz sallanmış olabilir yolda yürürken. Bunun için kusura bakmayın. Arkadaşlar babamı gönderdim. Ben de evdeki kuzulu koyunları saldım. Şimdi size paşayı göstereceğim. Koyunlar şu evin üstündeki yoldan geldi. Ben aşağıdan araba yolundan geldim. Paşadan saklandım. Paşayı ne yapacak diye merak ettim. Ve paşa koyunun başında arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Şimdi yanına doğru gideceğiz. Tam evden çıkarken çekemedim ama evden çıkarken saklandım. Aşağı yoldan geldim. Paşa şu an koyunla beraber gideceğiz yanına. Bakın koyunun altında gidiyor arkadaşlar. Daha beni fark etmedi şu an. İnşallah iyi olacak gibi, iyi yetiştireceğiz gibi. Şu an beni fark etti. Paşa oğlum. Koyun gitti mi? Beni bulamadın mı sen? Ne? Bulamadın mı beni oğlum? Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Arkadaşlar çok güzel oldu bu. Koyunun peşinden gitti maşallah. Bu ay arkadaşlar bu ilk başlar çok önemli. İlk başta gevşek bırakırsanız alışmazsa sonradan zor alışır.
İlk başta alıştırabilirseniz çok güzel olur. İleride koyunu bir daha bırakmaz. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi paşam? Koyunla geldin mi lan sen? Aferin sana. Aferin, hadi bir kaşınmayı hak ettin. Hadi bakayım. Var mı oğlum başka kaşınan yerin? He? Kaşıyalım mı? Aferin, aferin. Hadi. Koyun nerede? Nerede koyun oğlum? Nerede koyun? Hadi koyuna. Hadi paşam. Çık oğlum. Aferin. Hadi koyuna. Arkadaşlar bugün sizlere çelerme aşısından ve bu kuzuları niye saldığımızdan bahsetmek istiyorum. Şu an görüyorsunuz küçük kuzuları saldık. Besideki kuzuları. Onları niye saldım ondan bahsetmek istiyorum. Bu arada halsizim biraz. Kusura bakmayın konuşmam sıkıntıysa. Biraz ateşim var gibi hafif. Önemli bir şey yok ama halsizlik var biraz. Arkadaşlar bir yandan yürüyelim. Koyunlara da bakalım kaçmasınlar bahçeye. Bir tane ikizlerin annesi var. O sürekli gözü bahçede. Koşup hemen bahçeye iniyor. Arkadaşlar bunlara bu kuzular besideydi. Yaklaşık 1,5 ay besideydi. Sonra kıyamadım arkadaşlar bunları kestirmeye, damızlık olsun diye. Allah'a şükür damızlıklarım da iyi. Sıkıntı yok. O yüzden kestirmekten vazgeçtim. Biraz besledim ama olsun, önemli değil. Bedenleri daha güçlü olur. Ve dişi kuzular arkadaşlar bir seneden önce yürülmesi aslında daha iyi olur. Dişi kuzuların gelişmesi açısından. Kuzu 8 aylıkken yürülebilir fakat doğum esnasında problem yaşayabilir. Bu da sürekli büyüdüğünde yani diğer yavrularında da etki gösterebilir. Düşük yapmasına neden olabilir. O yüzden kuzular bir yaşından önce yürülmese daha iyi olur. Şimdi bunları daha salmadık koyunun içine. Besideydi. Çelerme aşısından bahsedeceğiz dedik. Arkadaşlar bunları bu şekilde alıştırmaya çalışıyorum şu an. Çünkü öbür koyunlar bir aydır otlakta. Bunlar daha bir haftadır filan salınıyorlar. Onda da ilk başta günde 15 dakikayla başladım. Yarım saatle o şekilde bir haftadır bunları yavaş yavaş artarak bir saat, yarım saat o şekilde artık tam olarak yaymaya başladım. Yani 1-2 saati geçiyor günde. Allah izin verirse koyuna salacağız artık. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Bunları kestireceğiz diye çelerme aşısı yapılmadı. Çelerme aşısı yapılmadığı için de ottan zehirlenme ihtimalleri var. O yüzden parça parça azar azar saldım.
Besiden çıkarttığım için. Çelerme aşısı nedir arkadaşlar? Çelerme aşısı, baharın kıştan çıktınız. Koyunları otluğa salacaksınız. Bu zamanı gözünüzde kestirip 15 gün öncesinde çelerme aşısını yaptırıyorsunuz. Neden? Çelerme aşısı arkadaşlar, hayvan kış boyunca yem saman yiyor. Bu tabi her bölge için geçerli değil. Mesela Antalya bölgesinde kışın sürekli yaylıyordur. Onda sıkıntı yok. Onda da mesela yazdan kışa geçerken otlar yeşermeye başladığında yapılması lazım. Bizim burada kışın ot yiyemiyorlar 4 ay kadar. 4 aydan sonra mesela Mart ayında salacağız. Mart'ın 15'inde salacaksak Mart ayının başında çelerme aşısını yaptırmamız lazım. 15 gün geçmesi lazım. Aşı o şekilde etkisini gösteriyor. Çelerme aşısının içinde arkadaşlar başka rahatsızlıklara iyi gelen aşılar da var. 7'li karması var, 9'lu karması var. Bizim şu an bilmemiz gereken çelerme aşısı yeni taze otlar çıktığı zaman yemle beslenen hayvana dokunmasın diye, hayvan zehirlenmesin diye bu aşıyı yaptırıyoruz. Ben bunlara yaptıralı bir hafta oldu. O yüzden yavaş yavaş alıştırıyorum meraya. 2-3 gün sonra 10 günü geçince bunlara artık daha salacağız arkadaşlar. Zaten yayla göçü de yaklaşıyor. Böyle anlatayım dedim. Biz senede 2 kere yapıyoruz arkadaşlar. 7 ay bizim hayvanlarımız dışarıda oluyor. 7 ay yaylada. 1 ay burada. 1 aydan sonra şu an 6 ay yaylada olacağız. 6-6,5 ay. Bir de Ekim ayında o yağışın durumuna göre de değişiyor arkadaşlar. Ekim ayında otlar yeni yeşermeye başladığında, şimdi yaylada Haziran'dan sonra otlar bir sararıyor Temmuz ayında. Sonra Ekim'den sonra tekrar yeşermeye başlıyor. Tekrar otlar yeşerdiğinde tekrar bir çelerme aşısı yaptırıyoruz arkadaşlar. O zaman da zehirleme ihtimali var otların. O yüzden senede 2 kere çelerme aşısı yapılıyor. Yani bu kuzular niye dağda değil soranlar da olmuş. Anlatayım dedim hem insanları bilgilendirmek için. Paşamız da burada hala. Paşa. Paşa. Hani koyun oğlum. Aferin. Paşa maşallah alışacak gibi arkadaşlar. İnşallah bunu da gençlik aşısını yaptırdım bu ara. Gençlik aşısını söylemeyi unutmuşum öbür videolarda. Gençlik aşısı yapıldı arkadaşlar, merak etmeyin. Diğer yavrumuzun da gençlik aşısı yapıldı. Eniştemdeki Melo'yu da tanıyorsunuz az çok. Bugün dağa gitmedim. Bu şekilde videoyla anlatayım dedim. Biraz da kamerayla, ön kamerayla, arka kamerayla manzara seyredelim.
Sabah kar yağacak gibiydi arkadaşlar. Tekrar yağmur başladı. Tek tük sulu kar atıştırmaya başlamıştı. Şimdi tekrar yağmur başladı. Bugün yağabilir. Bilmiyorum. Çiçeklerimizi görüyorsunuz. Her tarafta çiçekler açtı artık. Burası eve yakın arkadaşlar. Eve fazla uzak değil. Eve 100-200 metre. Bunları burada doyuruyorum. Biraz da evde yem saman yiyorlar. Artık yemeyecekler. Şu küçük kuzular var, 3-4 tane. Bunlar sonradan kuzulayanlar. Öbür büyük kuzular gitmeye başladı artık daha annesiyle beraber. Bunlar da Allah izin verirse salacağız. Paşa. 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 Ot mu yiyorsun lan sen? Paşa. Doyurun bakayım karnınızı kızım. Yağmur başladı, gideceğiz birazdan eve. Koyun üşümez arkadaşlar yağmurda da şu küçük yavruları üşütebiliriz. Normalde bu havada üşüme ihtimali yok. Ancak şu küçük yavrular üşür. Ayaz don olmadıktan sonra koyuna bir şey olmaz bu havalarda. Yağmurda sıkıntı olmaz. Koyun kırpmasını da soranlar olmuş arkadaşlar. Kırpması bizim burada yaylaya çıkınca Haziran ayının sonunda yapıyoruz genelde. Haziran ayının sonuna doğru. Sebebi bizim yayla çok serin olur arkadaşlar. Şimdiden sonra burada aslında kırkılsa olur, sıkıntı olmaz şimdiden sonra ama yaylaya çıkınca yayla biraz daha serin oluyor. O serin zamanlar gidince Haziran ayının sonuna doğru sıcaklar başladığında hayvanların kırkım işlerini yapıyoruz. Kendilerine geliyorlar, rahatlıyorlar. Öyle yani. Önceden yaparsak çok soğukta zarar olabilir bedenine, üşütebilir. Yaylaya çıktığımızda hava hala geceleri eksiye düşebiliyor arkadaşlar. Paşa. Bunlar da ikizlerimiz arkadaşlar maşallah. Nereye kızım, nereye? Ah. Nereye gidiyor? Gel buraya. Arkadaşlar bu çok deli ya. Bakın koyun aşağıda. Bu nereye gidiyor? Yukarıya çıkıyor. Gel kızım buraya.
Arkadaşlar bugünkü videoyu da evde noktalamak istiyorum. Kısaca bir şeyden bahsedeceğim. Bu arada tıraş da olduk. Bayağıdır sakalları kesmiyordum. Bir acayip geldi. Dağda koyunda yüzümüz yanıyor güneşten. O yüzden sakalları fazla kesmiyordum. Artık çok büyüdü, kesmek istedim. Kısaca reklamlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağıdır emek veriyoruz. Yaklaşık 3-4 aydır. Çok fazla reklam oluyorsa kusuruma bakmayın. Destek verenler sağ olsun, reklamı izleyenler. Reklam hakkında kötü yorumlar da geliyor. Fakat arkadaşlar o kadar emek verdik, uğraştık. Hani 3-4 aydır neredeyse her gün çekim yapıyoruz. Onları birleştirmek için bir zaman harcıyoruz. Çekmek için bir zaman harcıyoruz. Bazen düşünüyoruz. İnanın uykusuz kaldığım zamanlar oldu. Yani ne çekeceğiz diye düşünüyoruz. Onu düşün, bunu düşün. Kusuruma bakmayın reklamlar için. Reklam olmasa para kazanamayız. İnanın kazandığımız paralar da kötü yerlerde harcamayacağım. Bunu da göreceksiniz ileride zamanla. Yine hayvancılıkla, tarımla ilgili şeyler yapacağım. Yani bu yüzden bilmiyorum, insafınıza kalmış artık. Bunu da böyle anlatmak istedim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.